Merhabalar. Bu dersimizde birlikte cümleler okuyacağız. Benimle birlikte okumaya özen gösterin. Başlıyoruz. O, nat, ol, ta, al. Onat, olta, al. Onat, olta, al. La, le, o, o, tel. Lale, o, otel. Lale, o, otel. Anne, o, la, le. Anne, o, lale. Anne, o, lale. Nil, on, lale, al. Nil, on, lale, al. Nil, on, lale, al. O, nat, na, ne, tat. Onat, nane, tat. Onat, nane, tat. E, la, o, te, li, anlat. Ela, oteli, anlat. Ela, oteli, anlat. O, nat, at, otlat.
O nat, at, otlat. Onat, at, otlat. O nat, ata, ot, at. Onat, ata, ot, at. Onat, ata, ot, at. Yeni cümlemiz geldi. Ela, o, ton ton, nine. Ela, o, ton ton, nine. Ela, o, ton ton, nine. Nine, tonla, ot, al. Nine, tonla, ot, al. Nine, tonla, ot, al. Tane, tane, not, al. Tane, tane, not, al. Tane, tane, not, al. Telli, olta, al. Telli, olta, al. Telli olta, al. Tan, not, al. Tan, not, al. Tan, not, al. O, na, oteli, anlat. Ona oteli anlat. Ona oteli anlat. On tane nota.
On tane nota. On tane nota. Ni, ne, o, no, ta. Nine, o, nota. Nine, o, nota. Tan, o, naneli. Tan, o, naneli. Tan, o, naneli. Ali, on tane al. Ali, on tane al. Ali, on tane al. Onat, attan, in. Onat, attan, in. Onat, attan, in. Dersimiz bitti çocuklar. Bu şekilde bolca okuma yaparak okumanızı hızlandırabilirsiniz. İyi çalışmalar.